İzleyelim mi demiş. Neymiş bu? Öncelikle şimdi ben Taha'nın videosunu izledim. Ama nereye kadar izledim? Şuralara falan kadar izledim. Bir ülke gör, bir şehir gör. Buraları izledim. Buraya kadar izledim.
Ama bu pandemi yani koyduk bu hedefi gördünüz yani yapamadık.
Bak beğenmeyi unutmuşuz.
Yani elbet pandemi 2020'de bu kadar uzayacağını sanmıyorum. Yani birkaç ay sonra hayatın yavaş yavaş normale döneceğini düşünüyorum. <laughs> Umarım.
Ay umarım ya.
<laughs> Sonra seneye bu videoyla izleyip dalga geçmeyelim. Bir diğer hedefim günlere puan vermeye devam et. Bu benim
Ya ben ne zaman böyle videolar görsem ben de hep kendimle ilgili kararlar alıyorum. Tamam mı? Hep kendimle ilgili şöyle kararlar alıyorum. Mesela diyorum ki Pelin diyorum kendine haftada diyor ayda diyorum bir gün ayıracaksın. Mesela kendisi de videoda aynı şeyleri söylüyor. İşte diyorum ki her gün günlük tutacaksın. Ben her gün tutmuyorum. Ben açıkçası canımın çok çok sıkkın olduğu günlerde günlüğümü açıyorum. Ben ancak öyle günlüğüme yazıyorum. Diğer türlü yazmıyorum. İşte hani günüm şöyleydi, günüm böyleydi. Bunları hissettim, bunları yaşadım falan yazmıyorum. Her seferinde böyle kararlar alıyorum. Sonra hiçbirini yapmadan hayatıma devam ediyorum. <laughs>
yapmayı en sevdiğim şeylerden bir tanesiydi. Ama bu yıl o kadar korkunç, yoğun, dolu, duygusal olarak inişli çıkışlı bir yıldı ki puan vermeyi bıraktım. Günlerime puan
Serseri miyim acaba ya ben? Yok ya değilim. <laughs>
vermedim. Bu yıl puan vermeye devam edeceğim. Bilmeyenler için kısaca bahsedeceğim. Her günüme 10 üzerinden puan veriyordum. 1 Ocak 8, 2 Ocak 9. Sene sonunda da Ocak ayının mutluluk
Ay Aralık çok net -1 ya.
ortalamasını hesaplıyordum. Ya da haftanın hangi günü daha mutluymuşum bunu hesaplıyordum. Seneye bunu yapmaya devam edeceğim. Şimdi Harry Potter ajandasında benim en başa bir yıllık takvim koymamdaki en büyük amaç buydu. Hem yılı görelim hem ben puanlarımı bu takvim üzerinden veriyorum. Günlerin üzerinde benim verdiğim puanlar olacak. Ve her ayın yanında böyle boş sayfa oluşturmamın sebebi de oraya o ay izlediğim filmleri, dizileri, kitapları, okuduğum kitapları yazıp o ay mutluluk ortalamam kaçmış, hangi günler mutluymuşum gibi aylık bir özet çıkartmak.
Öf. Ay ne puanım yok ya. Hiç kitap okumuyorum ya bu ara. Hiç. Allah kahretmesin.
Bunu sizinle ilk ay nasıl yaptığımı paylaşacağım. Sizi de yapmaya teşvik
Ve kitap okumak o kadar sevdiğim bir şey ki eğer ki bir ev vlogu çekersek görürsünüz yani. Batuhan'ın da benim de sayısız kitabımız var. Ama ciddi anlamda sayısız kitap yani sığdıramadığımız raddede kitaplarımız var. Normalde hem Batuhan'ın hem benim çok sevdiğim bir şey kitap okumak. Ama ne yalan söyleyeyim Okuyamıyorum ya. Okuyamıyorum ve o kadar canımı sıkıyor ki kitap okuyamamak. Anormal derecede böyle bırakmak, hiç istemeyerek bıraktığım en sevdiğim alışkanlığım kitap okumak ya.
Etmek için aynı zamanda. Yanında da aylık bir takvim var. Bu yıl her günüme puan vereceğim. Bu çok kolay bir şey bu arada. Siz de yapabilirsiniz. Yani bir takvime ihtiyacınız var sadece. Her gününüze puan verin. Hem çok eğlenceli hem sene sonunda baktığınızda böyle inişli çıkışlı inişli çıkışlı bir yıl grafiği elde ediyorsunuz. Ve hepsine baktığınızda nasıl bir yıl olduğunu hissediyorsunuz.
Ay Sivit'i nereden acaba?
O yüzden size de tavsiye ediyorum.
<laughs> Acaba ben sadece onu düşünüyorum.
Her gününüze puan verebilirsiniz. 19. hedefim çizgi roman okuma alışkanlığı. Ben çizgi roman okumaya çok heves ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çizgi roman kültürü çok hoşuma gidiyor. Kendime
Ben de ay geçen gün karikatür muhabbetini gördünüz mü bu arada? Hı? Gördünüz mü karikatür olayını? Pavluç hoş geldin. Sitenizde mitenizde bir yerlerde WWF nedir? WWF. WWF Kim? Aa bu ne? Tanrım bunun pandalı. Lan bunlar çok güzel. Şimdi ürünleri incele. Bunları. Aa. Bir dakika ve peki bunlardan elde edilen gelirler derneğe mi gidiyor direkt? WWF'ye mi gidiyor direkt? Öyle midir? Ya hayvanlara gidiyor değil mi? Hayvanlara gidiyor mu günün sonunda buradakiler? Okey. O zaman çok değil, o zaman az bile. Gayet uygun fiyatlı. Çok iyi fiyatları. Ben fiyatlarına bayıldım. Bence fiyatları çok iyi. I'm hotter than I should be. Ben buraya bakarım. Ben buraya bakarım. İyi, güzel. Güzel oldu bunu görmem.
bir sürü de aldım. Walking Dead serisini aldım. Spider-Man'den çizgi romanlar aldım. X-Men'den aldım. Yavaş yavaş okuyorum ama çizgi roman okuma alışkanlığım şu an yok. Bu yıl bunu da elde etmek istiyorum. Bambaşka bilinmeyen böyle kıyıda köşede kalmış çizgi romanlar, çizgi hikayeler okumak istiyorum. Çok hoşuma gidiyor çizimleri, hikayesi, tarzı, çizerin bambaşka bir dünya yaratıyor olması. O yüzden hedeflerim arasında bu yıl bolca çizgi roman okumak var.
Keşke vaktimiz olsa ya Rabbim.
20. hedefim ajandaları düzenli kullanmak. Bir film ajandasında, Harry Potter ajandasında düzenli olarak kullanacağım. Sizin
Ben yüksek ihtimalle işte Harry Potter ajandamı Ruh hastası gibi kullanacağım.
Ne amaçlarla kullandığımı paylaşacağım. Belki günlük olarak bir film ajandasını kullanabilirim.
Ha, link mi? Dur vereyim. VVF yazsanız bulursunuz aslında.
Çünkü tam 10 dakika yazacağım ve yeterli yer var aslında. Her günde de eşit boşluk var. Her güne aynı mesafede. Ve son hedefim bir yeni yıl sürprizi sizin için de.
Nedir?
Twitch yayınlarına başlamayı düşünüyorum 2021 yılında.
Aa! Çok iyi fikir, ne olur.
Aslında istiyorum. Bu benim için bir yeni yıl hedefi. Çünkü Twitch'te ben Twitch dünyasına aslında Ecmel, Umut ve Tuğba aracılığıyla dahil oldum.
Lütfen lütfen.
Onlardan öğrendim ve çok da bildiğim
Ya Tuğba, Ecmel, Umut falan da çok. Ben onların yayınlarını da çok çok beğeniyorum. Gelsinler.
söylenemez. Yavaş yavaş işte Pelin'in yayınlarını izliyorum. Ecmel'in, Tuğba'nın, Umut'un yayınlarını izliyorum. Ve çok sevdiğim bir dünya oldu aslında.
Ama bizi izliyormuş.
Sizinle birlikte bir şeyler yapıyor olabilmek, canlı olarak bir şeyler yapabiliyor olmak hoşuma gitti. Ve bu yüzden de 2021 yılında Twitch yayınlarına başlamayı düşünüyorum.
Ay ne olur başlasın.
O yüzden kendime hedef koydum. Çünkü
Ne olur 9'da açma Allah aşkına izleyebilelim lütfen. Lütfen. Ben de izlemek istiyorum ya. Aa, ben de izlemek istiyorum. Biraz erken aç ne olur. <laughs> Ne olur.
2021 yılında Harry Potter'ın bir oyunu gelecek ve oyunu sizinle birlikte oynamak istiyorum.
Yoksa artık yayın tekrarı.
Bunun için de en uygun platform Twitch platformu.
Ay daha da iyi oynayan olamaz bu arada.
Bakalım, umarım başarırım, yapabilirim, emin değilim. Çok zor bir platform çünkü. Ama eğer yapabilirsem birlikte boyama yayınları yaparız, kendin yap yayınları yaparız, şeyler yaparız, etamin işleriz.
Yapar ya.
Bakın birlikte etamin işleriz.
Ay çok güzel.
Twitch'te birlikte etamin işleriz, örgü öreriz, film izleriz, Harry Potter filmleri izleriz, kamera arkası videoları yorumlarız.
<laughs> Evet.
Çok yapabileceğimiz şeyler var aslında. YouTube bunun bir
Şu Prime Video Harry Potter bir gelse de.
kısmı için imkan sağlıyor. Ben YouTube'da 3 saatlik bir video koyup sizinle birlikte eş zamanlı bir şey yapamıyorum. Ama Twitch bunun için çok uygun.
Burada biliyorsunuz ki biz de örgü öreceğiz. Kar yağmasını bekliyorum. Örgüm, şişim, her şeyim hazır. Her şeyim hazır. Eğitici videolarım hazır. Tek eksik kar yağması. Karın yağmasını bekliyorum. Kar yağdığı gibi örgü.
Kendime koyduğum 21 hedef böyleydi.
Her şeyim hazır.
Kendinize hedef koymaktan korkmayın.
Bekliyorum.
Yani görüyorsunuz geçen yıl kendime 20 hedef koydum ve sadece 2 tanesini tam anlamıyla gerçekleştirdim. Ama hepsi için bir şey yaptım aynı zamanda.
Ama denedi.
Kendinize ne kadar çok hedef koyarsanız o kadar çok şey yaparsınız. O yüzden kendinize hedef koymaktan korkmayın. 2020 iğrenç bir yıl olabilir. Herkesin bok gibi geçmiş olabilir yılı.
Ay benim... <laughs> Bak tekrar söylüyorum. 2020 şahsım adına hiç kötü bir sene değildi. Hatta benim şahsım adına çok iyi bir seneydi. Çok çok iyi bir seneydi.
Benim için iyiydi.
Birçoğumuz için öyleydi. Yani tüm dünyaya sorsanız der ki 2020 yaşanmamış kabul edelim ve 2021'i 2020 ilan edelim. Herkes evet der büyük ihtimal. Siz hiçbir şey umursamayın.
<laughs>
Kötü bir yıl geçirmiş olsanız bile karşınızda yepyeni bir yıl var. Yepyeni bir başlangıç var. Yeni ajandalar, yeni defterler, yeni sayfalar açılacak önümüzde.
Evet.
O yüzden kendinize hedef belirleyin. Bir sürü hedef koyun. Hedeflerinizi benimle paylaşın. Ben 21 hedef koydum ama bunu 30'a, 40'a, 50'ye tamamlayabiliriz. Yeni yıl hedeflerinizi videonun altında benimle paylaşın. Ben de onlara bakacağım ve kendim
Vallahi benim yeni yıl hedefim net bir tanesi var zaten. En az 3 tane yeni konsept başlatmak ve bunu sürdürmek istiyorum 2021 senesinde. Aynı zamanda Talha ile aynı olan şey var. Taha ile aynı olan ne denir? Bekle dur söyleyeceğim. Düzgün bir şekilde her ay kendime bir günü ayırmak istiyorum. İşte bu kendi başıma yemek yapmak olabilir. Kendi başıma çok sevdiğim bir hobiyi yapmak etmek olabilir. Twitch yayınlarında muhakkak muhakkak el işine başlamak istiyorum. İşte bu ne bileyim örgüdür. Örgüdür, anladın mı? Ki en çok da örgüye hevesliyim biliyorsun ki. <laughs> Biliyorsunuz ki deliler gibi örgü yapmak istiyorum. Ama bu örgüleri yaparken bir taraftan da Türk televizyonlarındaki korkunç programları seyretmek istiyorum. Ya da Prime Video'ya güzel bir film gelirse onları açıp izlemek istiyorum. Başka ne var? Başka birkaç tane daha vardı ama şu an onları bilmiyorum. Yazdım hepsini. Hepsini. Ya olur Bahar, olur.